Selamünaleyküm arkadaşlar. Oya Modelleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şöyle bir düz renk yazmam. Mürdüm rengi. İplerim kendi rengi mürdüm. Pembe ile kremi kullandım arkadaşlar. Şimdi modelimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şöyle dört kenar zürafamı yaptım. Şimdi buraya e, yazmanın dört kenarına fil dişi arkadaşlar. İlk sırası modelimin bu şekilde. Bilmeyenler için e, birçoğumuz umarım biliyorsunuzdur zaten. Şöyle yeni başlayanlar için zürafaya batıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir zürafa yaptık. İçine döndük. Attık, düğüm yaptık arkadaşlar. Tekrar yanındaki zürafaya şöyle inişimizi yapıyoruz. Şöyle ayarlayıp aynı boyda olmasına dikkat ediyoruz. Düğümümüzü iyice sıktık. Bir tane daha yapalım. Bu model e, birçoğumuz yaptık arkadaşlar. Yani birçoğumuzun yani e, kanalında var bu model. Bakın arkadaşlar bu şekilde ben biraz daha ta- tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın böyle yazmanızın dört kenarına bunu yapıyoruz. Şöyle şimdi pembe ipimi alayım arkadaşlar. Pırpırlarımızı yapacağız böyle. Ee, bir tane atlıyoruz arkadaşlar, bakın. Ee, ben iki renk kullandım. Ee, pembe, krem. Bir tane fil dişi atlıyoruz. İkinciye Çok büyük yapmayın pırpırlarınızı. Küçük de olmasın. Şu boyda bakın arkadaşlar. Sıkmadım düğümümü şu an. Ayarlıyorum. Bu şekilde olsun. Modelimiz daha güzel gözükmesi için eğer pırpırlarımız hoş olmazsa modelimiz de tabii ki güzel ortaya çıkmaz arkadaşlar. Ve renk uyumu da çok önemli iğne oyasında arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şimdi benim yazmam koyu. E, alt sırası ana renginden. O yüzden böyle kremle açık pembeyi kullandım arkadaşlar. İğne oyasında renk, yani renkleri uy, e, uyum sağlamazsa yani bir model arkadaşlar, e, gerçekten o model ne kadar e, güzel de olsa renkler uyum sağlamadığı için model kendisini göstermiyor arkadaşlar. E, şunu da belirteyim bir de e, gerçekten modelle yazmanın da birleşmesi lazım. E, mesela bazı yazmalara modeller e, uymuyor. Onu yani uyum sağlamak için tabii ki renkleriyle birlikte kombin yapmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi pembe yaptık. Tekrardan krem yapalım bir tane de. Şöyle bakın. İğne oyası e, gerçekten arkadaşlar, yani eliniz alışması için sürekli yani yapılması gereken bir işçilik. Yaptıkça eliniz alışıyor. Biz de o şekilde öğrendik. Ben diğer pırpırlarımı da tamamlayıp hemen geliyorum arkadaşlar. Diğer pırpırlarımı yaptım arkadaşlar. Şimdi yine aynı renk, rengiyle üst modelimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi burada şöyle aşağıya inelim. Yapmışım. İnişimizi yaptık. Şöyle yani bir tane fil dişinden bir başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
İpimizi düğümümüzü attık. Bu ilk pırpıra şöyle ayarlıyoruz. Her pırpıra eşit şekilde şöyle zürafa yapıyoruz arkadaşlar. İkinciye de yaptık. Şimdi burada arkadaşlar ilk yaptığımıza geri dönüyoruz. Bakın bu şekilde şu ortaya tekrar pır, zürafa yaptık arkadaşlar. Yaptığımız zürafanın içine geri dönüyoruz. Bakın şöyle zürafalar çıktı. Buraya şimdi iki tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bu büyüklükte bir tane daha. Şimdi şu zürafaya arkadaşlar buradaki zürafaya iniyoruz. Bir tane de oraya pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Tekrar şu krem yaptığımız pırpırın içine iniyoruz. Tekrar oraya da bir tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle bir model çıktı. Pırpırlardan oluşan sıralı bir model arkadaşlar. Şimdi şu fil dişine inişimizi yapalım. Şöyle Tekrardan yanındaki pembe pırpıra geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tekrar zürafalarımızı pırpırlara yapalım. Aynı işlem. Geri döndük. Bakın. Bu şekilde tekrar iki tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar şuraya ilk zürafaya iniyoruz. Pembenin içine. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Model bu şekilde. Tekrar fil dişine inişimizi yapıyoruz. İpim azaldı arkadaşlar benim de. Şöyle. Ben şimdi diğer pırpırımı yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Benim modelim bu şekilde. Bakın arkadaşlar, gerçekten çok güzel oldu. Şöyle bir model.
Şöyle tersinden göstereyim arkadaşlar. Benim çok sevdiğim gerçekten sıralı modellerden bir tanesi arkadaşlar. Çok hoş duruyor. Renkleriyle. Bakın şöyle arkadaşlar, siyah. Yani koyu rengin üstünde mürdüm. Kremle pembe kullandım. Şöyle arkadaşlar. Çok hoş duran bir model arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenip beğenir yaparsınız arkadaşlar. Arkadaşlar fiyat konusuna gelirsek ben e, diğer videolarımda da söylüyorum. Benim kendi fiyatım arkadaşlar iki yüz, e, iki yüz yirmi sade işçilik yani yapılabilir yani bir model. E, oyalayıcı olduğu için e, pırpırlı bir model. E, yazmanızın kenarını kenarladıktan sonra üç e, aşamalı olan bir model arkadaşlar. Yani e, bu fiyat e, iki yüz iki yüz yirmi sadece işçilik, yazma karşı taraftansa e, o şekilde fiyat. Eğer sizdense yazma fiyatı da üstüne ekleyip arkadaşlar bu şekilde sizler de yapar yaptırırsınız arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmak ücretsizdir. Hoşça kalın.